Şaban, Şaban sen Muhammed'in arabasında. Sen, sen mi söyleyeceksin?
Doğu Marmara yazıyor.
Tamam işte. Aynı.
Yazılı onlar.
Onlar o aynı, aynı sıra, aynı sıra.
Öncelikle tüm şehit ailelerinin ve ülkemizin başı sağ olsun. Bu alçak saldırıyı şiddet ve nefretle kınıyoruz. Şehit haberleri ile tüm ülkemizin yüreğinde hissettiği büyük bir acı var ve dinmeyecektir. Yapılan saldırı asla kabul edilemez. Ülkemiz terör unsurlarına karşı verdiği mücadelede hiçbir zaman başka bir ülkenin toprak bütünlüğünü hedef almamış ve bölge güvenliğini sağlamak için tüm seferberliğini ortaya koymuştur. Türk milleti olarak birlik ve beraberliğimizden taviz vermediğimiz bu günlerde birbirimize daha da sıkı kenetlenerek tüm olumsuzluklarla baş edecek güçte bir milletiz. Devletimiz ülkemizin huzuru ve bütünlüğü için en zor şartlarda mücadele eden ordumuz asla yalnız değildir. Bizler her türlü zorluğu aşmasını bilen bir millet olarak devletimizin bu sorunlarla mücadelesinde alacağı tüm kararların arkasındayız.
Evet.